Bu hafta başında piyasaların içinde bulunduğu ortamı fırtına öncesi sessizlik diye tanımlamak herhalde yanlış olmaz. Seçim süreci, uzun süren seçim süreci artık bu hafta sonunda bitiyor. Pazar günü ikinci tur seçim var. Haftaya pazartesi günü ben yeni video yayınladığımda Türkiye'nin yeni siyasi yapısını öğrenmiş olacağız. Ama Süleyman Demirel'in, biliyorsunuz eski başbakan ve eski cumhurbaşkanı, ünlü bir sözü var. Siyasette yirmi dört saat çok uzun bir süredir. Ve şimdi önümüzde yedi yirmi dört saat var. Yani yedi gün var, uzun bir süre var. Bu da belirsizliği arttırıyor. Belirsizlik de piyasaları olumsuz etkiliyor. Diğer yandan döviz talebini kısmaya yönelik, içeride giderek artan döviz talebini kısmaya yönelik her gün yeni bir önlem alınıyor. Bu da piyasaları etkiliyor. Ve bütün bunların üzerine bu arada bankalar kredilerin dizginlerini iyice sıktı. Reel sektör tarafında kredilere erişmekte büyük bir sorun yaşanmaya başlandı, başladı ve bu da nakit sıkışıklığına yol açtı. Nakit sıkışıklığı da yine dönüp dolaşıp yine finansal piyasaları etkiliyor. Tüm bunların üzerine eklenen yeni bir gelişme var. Geçen hafta fark edilen bir gelişme. Goldman Sachs'ın, Amerikan Yatırım Bankası'nın raporunda dikkat çektiği bir gelişme. Bankacılık sisteminden yurt içi yerleşiklerin döviz mevduatı çıkmaya başlamış. Çünkü döviz mevduatında bir azalma var önceki hafta ama Türk lirası mevduatta da bir azalma var. Ve işte bu ikisini yan yana getirip okuyunca diyor Goldman Sachs, bu bankacılık sisteminden Türkiye'de para çıkışı başladığının işareti. Bu da tabii ki önümüzdeki günler için iyi bir gelişme değil. Ve bütün bunların üzerine bir de piyasalardaki nakit sıkışıklığını ekleyelim. Şimdi bankalar kredilerin dizginlerine iyice abandı, iyice sıktılar. Çünkü bu kredi genişlemesini durdurmak için ekonomi yönetimi menkul kıymet tesis zorunluluğu getirdi bankalara, biliyorsunuz. Çünkü krediyle şirketlerin, vatandaşların döviz, altın aldığını düşünüyor ekonomi yönetimi. Bunu durdurmak için kredileri yavaşlatmayı hedefledi ve kredileri yavaşlatmak için de bankalara düşük faizli, daha fazla verdikleri krediler karşılığında düşük faizli devlet tahvili alma zorunluluğu getirdi. Bu da kredilerin içeride durmasına neden oldu. Şimdi krediler durunca da Türkiye'de malum KOBİ'ler, Türkiye ekonomisinin büyük kısmı kredilere bağımlı. Yani büyük şirketler öz kaynaklarıyla dönebiliyor ama KOBİ'ler, mikro şirketler, yani iki üç kişilik şirketler maaşları ödemek için bile kredilere bağımlı ve krediler durunca Türkiye'de ticari hayat ciddi şekilde akamete, sekteye uğramış durumda. Bir nakit sıkışıklığı var. Çünkü işte öz kaynağı güçlü olan var, olmayan var. Olmayan ne yapacak? Ne yapıyor? Bunların bir kısmı işte borsayı nasıl etkilediğine şimdi geliyoruz. Bunların bir kısmı borsadaki hisse senetlerini satmayı tercih etti. Nakde erişebilmek, ulaşabilmek için. Geçen Perşembe on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı'ndan bir gün önce haftanın son iş gününde Borsa İstanbul'da sert düşüş gördük. yüzde üç nokta kırk üç. Bunun bir sebebi işte şirketlerin ve vatandaşların, girişimcilerin hisse senetlerini satarak nakde erişme arayışıydı. Bu faktör de bu hafta Borsa İstanbul'u olumsuz etkilemeye devam edecek.
Seçim sonrasının belirsizliği dedik ama bir taraftan da aslında Borsa İstanbul'da seçim sonrasına dair alımlar geçen hafta ufak ufak yapıldı. Yani seçimi birinci turda Erdoğan kazanınca kırk dokuz buçukla yüzde, ikinci turda kazanma olasılığının yüksek olduğu düşüncesiyle bazı yatırımcılar Erdoğan'ın kazanması senaryosuna oynamaya başladılar. Geçen haftanın önemli gelişmelerinden biri, bu haftada devam edebilecek bir gelişme. Nitekim geçen hafta BIST yüzde en fazla getiri sağlayan hisse senetlerine baktığımızda Finnet iki binden çıkardım bu listeyi. Gayrimenkul yatırım şirketlerini ve bu arada kamu şirketlerini, yani devlete ait olan şirketleri ve taşa toprağa dayalı sektör şirketlerini görüyoruz bu listede. Neden inşaat şirketleri ve taşa toprağa dayalı sektör şirketleri? Çünkü herkes biliyor ki Erdoğan'ın kazanması durumunda düşük faiz politikası devam edecek aynen. Ve bu da konut sektörüne, emlak sektörüne yarayacak diye bir varsayım dayalı, bir rasyonele dayalı işte geçen hafta alımlar vardı. Bu doğrudur, yanlıştır. Ayrıca tartışılacak bir konu elbette. Ama işte böyle bir beklenti var ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın geçen hafta yaptığı bir açıklama da bu arada bu beklentiyi daha da destekledi, destekliyor. Bu hafta desteklemeye devam edebilir. Erdoğan dedi ki faiz oranları ne kadar düşük olursa enflasyon da o kadar düşük olur. Yani şu anki düşük faiz politikası demek ki Erdoğan kazanırsa devam edecek seçim sonrasında. Nitekim şöyle devam etti Erdoğan. Faiz oranları ile enflasyon arasında pozitif bir ilişki olduğuna dair bir tezim var. Faiz oranları ne kadar düşük olursa enflasyon da o kadar düşük olur. Attığımız adımların sonuçlarını gördük. Demek ki düşük faiz politikasına aynen devam. Bu emlakı, inşaatı olumlu etkiler mi? Dediğim gibi bunu daha sonraki videolarda ayrı bir şekilde tartışırız ama şu anda böyle bir beklenti var. Algı gerçektir denir malum. Borsada da algı işte gerçeğe zaman zaman dönüşüyor alımlar şeklinde. Ama bu politikanın, yani düşük faiz politikasının devam edecek olmasının bir başka anlamı var. O da enflasyonla güçlü, sert bir mücadelenin yapılmayacağını bize göstermesi. Yani eğer para politikası gevşek devam edecekse, Merkez Bankası düşük faiz politikasına devam edecekse, yani politika faizi beklenen enflasyonun çok altında kalmaya devam edecekse, bu önümüzdeki dönemde bildiğimiz yollarda, belki başka yollarla işte mücadele edilecek enflasyonla, ama bildiğimiz yollarla veya dünyanın başka ülkelerinde uygulanan yöntemlerle enflasyonla mücadele edilmeyeceğini bize gösteriyor. Yani önümüzdeki dönemde enflasyon yüksek kalmaya devam edecek. Birçok kurumun beklentisi zaten yıl sonu için yüzde elli civarında. Şimdi bunun borsa açısından anlamı, geçen sene biliyorsunuz Borsa İstanbul'da bir enflasyon rallisi gördük. Enflasyondan kaçmak için tasarruflarını enflasyondan korumak isteyen yatırımcılar Borsa İstanbul'a geldiler. Yatırımcı sayısında rekor kırıldı. dört milyonun üzerine çıktı.
Geçen sene bir enflasyon rallisi vardı Borsa İstanbul'da. Bu yılda enflasyon biraz daha borsayı destekleyebilir. Çünkü bir taraftan enflasyondan işte korunma, tasarrufları koruma kaygısı var. Bir taraftan da bu arada şirketler enflasyona bağlı olarak cirolarını arttırmaya bu sene de devam edecekler demek. Fakat unutmayalım ki geçtiğimiz sene enflasyon karşısında borsanın rakibi yoktu. Yani rakipsiz aslında adresti geçen sene. Çünkü banka mevduatı uzun bir dönem boyunca hatırlarsanız yüzde yirminin altındaydı. Yani banka mevduatına koymak paranızı erimesini göze almak demekti. Diğer yandan altın bütün dünyada hareket etmiyordu. Hatta düşüyordu Fed'in faiz politikası nedeniyle. İçeride döviz dolar kontrol altındaydı. Kur korumalı mevduat ve Merkez Bankası'nın rezerv satışları nedeniyle. Ama şimdi seçim sonrasında tamam enflasyon yüksek kalmaya devam edecek ama banka mevduatı şu anda yüksek, yüzde kırk civarında ve yüksek kalmaya büyük olasılıkla devam edecek. Diğer yandan altın bütün dünyada yükseldi ve içeride de yüksek kalmaya devam edebilir önümüzdeki dönemde. Döviz de yeniden yükselişe geçti. İşte bankalar arası piyasada dahi on dokuz nokta yetmiş beşe geldi. Kapalı çarşıda onun da üzerinde ve bu arada Merkez Bankası'nın rezervleri de bitmek üzere. Geçtiğimiz hafta açıklanan veri önceki hafta Merkez Bankası'nın net harcanabilir rezervi iki milyar, iki nokta üç milyar dolara kadar gerilemiş. Yani seçime kadar döviz satışlarını sürdürebilir ama seçim sonrasında doları kontrol altında tutmak için rezerv satışlarının devam etmesi pek olası gözükmüyor. Yani seçim sonrasında dövizde kontrollü de olsa bir yükselişe izin verilecek. Altın yüksek kalmaya devam edecek. Banka mevduatı işte yüzde kırk civarında, belki biraz daha yükselecek. Bazı bankacılar yüzde elliye kadar yükselebileceğini öngörüyor. E bu da işte enflasyondan tasarrufları, birikimleri koruma arayışında borsanın rakiplerinin önümüzdeki dönemde olacağını söylüyor. Yani geçen seneki o enflasyon rallisi bu sene en azından geçen seneki güçte, hızda, ivmede gerçekleşmeyecek. Geçen haftanın bu arada Borsa İstanbul'da önemli bir başka gelişmesi banka hisselerindeki çok sert satışlardı. Önceki hafta biliyorsunuz bazı yabancı yatırımcılar seçimi muhalefetin kazanacağı varsayımıyla anketlere inanarak bankalarda ve bazı holding hisselerinde sert alımlar yaptılar. Bazı yerli yatırımcılar da onlara eşlik ettiler. Dümen suyuna takıldılar. Özellikle İşçi'de çok yoğun alım vardı önceki hafta birinci tur seçimlerden önce. Ve geçen haftada işte aldıklarını sattılar. Geçen hafta özellikle ilk iki gün ama üçüncü güne de yani çarşambaya da sarktı banka hisselerinde ve onların yanı sıra önceki hafta seçimi muhalefet kazanıyor beklentisiyle diğer alınan hisselerde çok sert satışlar vardı. Diğer alınan hisselerin başında da tabii ki Anadolu Efes geliyor.
Biliyorsunuz biracılık şirketi eğer muhalefet kazanırsa bu vergiler biraz azaltılacak beklentisiyle önceki hafta inanılmaz bir alım vardı. Geçen haftada şimdi çok müthiş bir satış geldiğini gördük. Geçen hafta BIST yüzde Finnet iki binden çıkardım bu listeyi de. En fazla kaybettiren hisse senedi işte İşçe. Yani o da muhalefet kazanırsa önü açılacak olan banka varsayımıyla, bunlar hepsi varsayımlar, alınan hisse senedi. Sonra Yapı Kredi, Koç'un bankası, sonra Anadolu Efes, daha sonra Garanti ve Koç Holding ve Akbank şeklinde geçen haftanın en çok kaybettiren hisse senetleri sıralanıyor. Ama şimdi banka hisselerindeki satışın da sonuna gelmiş olabiliriz. Çünkü sata sata ellerinde alanların mal kalmadı. Aşağıda bir noktada bir denge kurulabilir. Şimdi bu haftaki sert satışla yeniden çok ucuz denebilecek seviyelere banka hisseleri gelmiş oldular. Borsa İstanbul'un geneline videonun sonunda son bir kez bakalım. Geçen hafta son gün dört bin beş yüzün üzerinde neyse ki kapattı. dört bin beş yüz psikolojik açıdan kritik bir seviye. Onun bir puan üzerinde. Burada kalmayı başarırsa haftanın ilk günü dört bin altı yüz, dört bin altı yüz elli, dört bin yedi yüze doğru teknik bir hareket BIST yüz endeksi yapabilir. Bu arada dört bin dört yüz ellide iki yüz günlük ağırlıklı ortalaması var. Onun üzerinde kalması önemli. Onun altına sarkarsa bu işte önümüzdeki günler için daha kötü bir işaret olabilir. Hepinize iyi, bol kazançlı bir hafta diliyorum. Önümüzdeki hafta daha net bir Türkiye tablosuyla görüşmek üzere.